Şöyle bir taradığımızda bölüm başına en yüksek listenin başında kim geliyor diye baktık.
Fiyatlar revize edilmeseydi bugün bu fiyatlar iki kattı. Eşit role eşit ücret veriliyor mu? Kadınlar ikinci planda.
Evet, geçelim efendim gündemimize. Dizi oyuncuları var ki hele zaten televizyon dünyası dizilerle ayakta duruyor diye düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada, YouTube'da o kadar çok programlar ve diziler var ki özel YouTube'da Netflix mesela son zamanlarda çok fazla ilgi görüyor mu bilmiyorum ama televizyonda da sezonda yeni diziler var. Şimdi haber olarak da bölüm başına dizi yıldızlarının aldıkları rakamlar konuşuluyor. Halit Ergenç'ten Burak Özçivit'e, Kıvanç Tatlıtuğ'dan Kenan İmirzalioğlu'na o kadar bir liste var ki şöyle bir taradığımızda bölüm başına en yüksek listenin başında kim geliyor diye baktık. Halit Ergenç ve Burak Özçivit 250 bin lira alıyormuş Ali abi bölüm başına. Ardından 200 bin lirayla Kıvanç Tatlıtuğ ve Kenan İmirzalioglu geliyor. Kadınlara şöyle bakıyoruz, 150 bin lira bölüm başına Beren Saat, Fahriye Evcen, Serenay Sarıkaya ve Cansu Dere var. Sonrasında 100 bin lirayla yine bölüm başına Can Yaman, Hande Erçel ve Demet Özdemir var. Tabii 4'le çarpınca aylık gelirlerini siz hesaplayın. Oldukça yüksek fiyatlar Ali abi, senin yorumunu merak ediyorum. Evet.
Şimdi bu pandemiden önce bir dönemde televizyon dünyasında reklamlar azalınca bir tasarrufa gidildi, fiyatlar düşürüldü. Eğer o fiyatlar revize edilmeseydi bugün bu fiyatlar iki kattı. Yani bu
Evet.
250 bin lirayla 100 bin lira arasında, 100 bin lirayla 250 bin lira arasında bölüm başı değişen ücretler
500 ile 250 arasında değişecekti herhalde.
bugün 200 ile 600 arasında değişir noktaya gelmişti eğer o fren basılmasaydı. Bu fiyatları tekrar bir tık da olsa yükselten şey dijital platformların bu oyunculara dizi yaptırıyor olması.
Evet. Evet.
Artık dijital platformlar bir şekilde sektörü domine etmeye başladı. Baktığın zaman Türkiye'de dizi çeken yerli platform olarak bir Blue TV var. Bir de Exxen yeni başladı. Onlardaki oyuncuların kaşeleri çok yüksek değil yani o platformlarda.
Ama orada da şöyle anlaşma yapıyorlar.
Evet.
Önce bu platformda, sonra açık kanala verilmek üzere bölüm başına ücretleri ona göre değişiyor.
Değişiyor.
Orada yayınlanınca şu kadar para, o mecraya gidince işte iki katı. Şimdi bu bahsettiğimiz oyunculardan bir kısmı artık dizilerin yurt dışı satışları ile ilgili de özel maddeler koyuyorlar. O nedenle o fiyatlar stabil durumda şu anda.
Evet.
Dizi sektörü bunları finanse ettiği, karşıladığı sürece, reklamların getirdiği sürece böyle devam eder ama dünkü reyting sonuçlarına baktığınız zaman henüz yüksek sezon başlamadı. Ekim'de başlar. Yani reytingler tam oturmadı. Ama dün <clears throat> en çok izlenen program Müge Anlı'nın programı o.
O hep bir numara değil mi? Evet.
Yani <clears throat> gündüz kuşağının bir numarası o başka bir şey. 100 program, yani günün, yani dün izlenen prime time'da dahil olmak üzere tüm programlar arasında bir numara. Şimdi bu bazı dengeleri değiştirecektir.
Bir numara.
Yani sen bölüm başına 250 bin lira alıp dizin bir numara değilse, yani o dizi o parayı kazanmıyorsa bir sene sonra o kaşenin ortadan kırılır, derler ki yok. Ama baktığın zaman yine eşit role eşit ücret veriliyor mu? Verilmiyor. Yine burada kadınlar ikinci planda.
Evet.
En az 100-150 bin lira fark var aynı dizide oynayanların ücretleri arasında. Aynı kaşe onlarda da var. Yani başrole yazıldığı zaman ikisi de başrol ama biri 250 bin, biri 150 bin, adaletsizlik. Hollywood'da bu yıllarca şikayet konusuydu. Türkiye'de de aynı şey devam ediyor.
Doğru.
Ondan sonra da geliyoruz, çıkıyoruz meydanlara, kadın hakları, kadın hakları, verin işte kadının haklarını.
Bir de diziler dedin ya, Masumlar Apartmanı geçen sezon en çok izlenen diziler arasındaydı TRT'nin. O da başladı. Böyle bir kıyaslama yaparsan yine en çok izlenen diziler kaçıncı sırada bilmiyorum.
Yine öyle.
Sen takip ediyorsun Ali abi. Oradaki oyuncuların aldığı fiyatları bilmiyorum.
Şimdi yine
Adaletsizlik diyorsun, en çok izlenen dizilerden biri Masumlar Apartmanı.
Masumlar Apartmanı yine sezona birinci başladı.
Değil mi? Birinci, evet.
Ama geçen sezon bitirdiğinde iki haneliydi reytingi. 9-10 reyting alıyordu. Şimdi 6 reytingle döndü.
Hmm.
Niye? Ekran karşısında yeterince seyirci yok.
Ekim'de olacak o.
Hmm.
Yani hala daha insanlar yazlıklarında, tatil yörelerinde gelecekler.
Toparlanamadı.
Onlar Ekim ve Kasım gibi tam reytingler oturur. Zaten yüksek reytingli diziler de Ekim gibi sezon açacaklar.
Doğru.
O nedenle akla kara o zaman belli olacak. Yani geçen sezonun reytingi yüksek dizileri TRT1'in Gönül Dağı başladı. Yine birinci olarak başladı.
Hmm.
Başladı, Masumlar Apartmanı yine birinci başladı. Bu akşam TRT'nin yeni bir dizisi başlayacak, Barbaros. Büyük ihtimalle o da yüksek reytingle başlar.
Tarihi diziler de var, evet.
Çünkü çok maliyeti yüksek bir dizi. Tamamı denizlerde geçen bir iş.
Evet, onun tanıtımını gördüm. Onu merakla ben de bekliyorum. Çok da güzel bir tanıtım yapmışlar.
Bugün yayından sonra havaalanına gideceğim, Adana'ya gideceğim. Eğer gitmeseydim bu akşam Deniz Müzesi'ndeydi galası. Deniz Müzesi'nde Beşiktaş Deniz Müzesi'ne galasına gidecektim.
Beşiktaş'ta. Hmm.
Ama Adana'ya gideceğim film festivaline. O nedenle televizyondan şöyle bakacağım ona.
Evet.
Bu arada ben dün akşam şeydeydim.
Liv Hospital etkinliği.
Liv Hospital,
Evet.
neydi orası? Liv Hospital, bu. Vadi İstanbul.
İstanbul, Vadi İstanbul. Vadi İstanbul.
Vadi İstanbul.